Biz bu toplumun, bir Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıyız, biz paydaşıyız. Biz bu topraklarda yaşarken sadece kendimiz üzerinden değil, başkasının acısını da yüreğimizde hissederek faaliyetler yürütüyoruz. Bugün yani derler ya Anadolu kültüründe işte veya da İslami gelenekte komşusu aç yatarken e, tok yatan bizden değildir. Eğer bugün bu topraklarda bir halk zarar görüyorsa, o halkın zararını yok sayılıyorsa, katlediliyorsa bu da bizim sorunumuzdur. Yani bugün e, Kobani'de, Şengal'de veya da işte Doğu ve Güneydoğu bölgesinde bir halk, Kürt halkı zarar görüyorsa, yok sayılıyorsa, ötekileştiriliyorsa, e, sistem panzer gibi üzerinden geçiyorsa bu bizim de sorunumuz. Karadeniz'de yaylaları katlediliyorsa, dereleri katlediliyorsa bu sorun bizim de sorunumuz. Biz bu sorunları Türkiye'de sadece bir e, bir feodal yapı ekseninde değil, bir inanç ekseninde değil. Yani e, Berkin Elvan'ın acısını da yüreğinde hisseden bir kurumuz, Eren Bülbül'ün acısını da yüreğimizde hisseden bir kurumuz. Onun için biz çalışmalarımızı bu eksende yürütüyoruz. Damal Dernekler Federasyonu şimdi ise e, önümüzde e, devasa bir şölen etkinliğimiz var bizim. Biz e, dönem dönem etkinlikler yapmıştık. E, yani salonlarda yaptık, e, ne bileyim e, tiyatro falan vesaire bunları yaptık. Ama hep üyelerimizi hem hep dost kurumlarımızdan şu eleştiriyi alırdık. Ya kardeşim salonlara sığmıyorsunuz yani e, ya büyük bir salon bulun ya da çıkın dışarı derlerdi. Biz büyük salon bulamadığımız için dışarı çıktık. Ve Damallar tarihinde ilk defa stadyumda bir etkinlikte buluşuyor. Tabii e, biraz iddialıyız. Niye iddialıyız? Çünkü e, şöyle düşünün ki bir yöre derneği stadyuma çıkıyor. Yani en son hatırlarsanız Barış'a Semah Dönenler diye bir e, etkinlikler olurdu. Bunu tüm Alevi kurumları, dost dernekler ortaklaşarak yaparlardı. Ama bugünse biz Damal Dernekler Federasyonu olarak bunu tek başımıza yapabilecek kapasiteye, yönetime, gençliğe, kadına sahibiz. En büyük e, zaten e, cesaretimizi de şuradan alıyoruz. Yani e, eğer bu kurumları gençliğe, kadına teslim edebilirsen yapamayacağın hiçbir işin olmadığını düşünüyoruz. Keza bizim bu yönetimde kadın, gençlik ağırlıklı olduğu için biz de gençlikten ve kadından feyz aldığımız için bu etkinliği yapmayı göze aldık. Ee, özellikle e, bu ülkede Alevi çocukları e, Devlet kurumlarında, devlet üniversitelerinde veya yurtlarında yeteri kadar yer bulamıyorlar. Yani bunların bir kaymakam abileri yoktur, bir vali abileri yoktur, elinden tutacak bir bürokratı yoktur ki bunları da bir yere yerleştirsin veya da yardımcı olsun. Onun için böyle dost kurumları oluyor, kendi kurumları oluyor. Bu kurumlar da üzerine düşeni yapmakla mükellef. Biz de onun için çocuklarımızı sistemin kucağına bırakmamak için, eline bırakmamak için bir çalışmaya imza atıyoruz. Her sene yapıyoruz ama bu sene biraz daha farklı yapıyoruz. Bu sene stadyumda yapıyoruz. Yaparken de e, tabii ki burs vermek bizim için çok önemli. Günümüz dünyasında ekonomi çok önemli. Ama biz bu, bu sefer ekonomiyi bir kenara bırakıyoruz. Biz bu toplumun, Türkiye bir süreçten geçiyor. Türkiye'de laiklik kaygısı var. Türkiye'de çevre kaygısı var. Türkiye'de kadın sorunusu var. Türkiye'de özel yaşam sorunu var. Biz bunları da göz önünde bulunduraraktan o etkinliğe, o şölene damgamızı vuracağız. Kolay bir etkinlik değil. Yani inanın ki yirmi dört saatte üç saatlik uykuyla, dört saatlik uykuyla bu etkinliğin ana temasını örmeye çalışıyoruz. Onun için bütün dost kurumlarımızı, yoldaşlarımızı, arkadaşlarımızı arıyoruz, davet ediyoruz. Eğer etmediklerimiz de varsa sürçülisan olsun, af olsun. Bütün dostları kayıtsız, şartsız o gün stadyumda hep birlikte ee, ses olmaya davet ediyoruz. Kimin sesi olmaya davet ediyoruz? Yok sayılan Alevilerin sesi olmaya davet ediyoruz. Kimin sesi olmaya davet ediyoruz? Yok sayılan, ötekileştiren Kürtlerin sesi olmaya davet ediyoruz. Kimin sesi olmaya davet ediyoruz? İşte Akbele'de katledilen ormanların sesi olmaya davet ediyoruz. Kaz Dağları'nda katledilen ormanların sesi olmaya davet ediyoruz. Kimin sesi olmaya davet ediyoruz? Cudi'de katledilen ormanların sesi olmaya davet ediyoruz. Kimin sesi olmaya davet ediyoruz? Bugün sistemin kurbanı olan madde bağımlılığına düşen çocukların sesi olmaya davet ediyoruz. Kimin sesi olmaya davet ediyoruz? Ücretsiz eğitim dedikleri için yargılanan çocukların sesi olmaya davet ediyoruz. Kimin sesi olmaya davet ediyoruz? İnsanlığın vicdanında kara bir leke olan Madımak Oteli'nin davasının bugün e, zaman aşımına uğrayaraktan insanlık suçunun işlendiği bir şeyin zaman aşımı olmayacağını düşündüğümüz için bu sese ses olmaya davet ediyoruz. Biz kısacası e, herkesi o gün oraya bekliyoruz.